Daha önce Moğolların Japon seferlerini duymuş muydunuz? Arka planında, on üçüncü yüzyılda Moğollar, Asya'nın büyük kısmını fethederek devasa bir imparatorluk kurmuştu. Kubilay Han hanedanının kurucusu, Japonya'yı teslim olmaya zorlamak ve Moğol hakimiyetine katmak istedi. Japonya'nın teslim olmayı reddetmesi üzerine iki büyük sefer düzenledi. İlk sefer bin iki yüz yetmiş dört. Moğol, Kore ve Çin kuvvetlerinden oluşan bir filo Japonya'ya doğru hareket etti. Filo, Kyushu'daki Hakata Körfezi'ne çıkarma yaptı. Ancak Moğol ordusu beklenmedik şekilde güçlü bir Japon direnişiyle karşılaştı. Sefer sırasında çıkan şiddetli bir tayfun daha sonra Japonlar tarafından Kamikaze yani tanrısal rüzgar olarak adlandırıldı. Moğol filosunun büyük kısmını yok etti. İkinci sefer bin iki yüz seksen bir. Bu kez Kubilay Han çok daha büyük bir orduyla Japonya'yı işgal etmeye çalıştı. Yaklaşık yüz kırk bin kişilik bir kuvvet hazırlandı. Moğollar yine Kyushu'ya yöneldi, ancak Japon savunması çok daha iyi hazırlanmıştı. Yine bir tayfun çıktı ve Moğol donanmasının büyük bir kısmını yok etti. Bu doğa olayları, Japonya'nın işgalden kurtulmasını sağladı. Sonuç, bu iki başarısız sefer, Moğolların Japonya'yı fethetme girişimlerini sona erdirdi. Japonlar, kamikaze tayfunlarını kutsal bir koruma olarak gördü. Moğollar ise bu yenilgilerle prestij kaybetti.